Bazı karşılaşmalar vardır ki tesadüf değildir. Özel hiçbir olay taşımayan bir anda olur ama içinizde derin, saklı bir güç harekete geçer. Bir bakış, bir varoluş, açıklayamadığın bir his. Nereden geldiğini bilmezsin ama eminsindir, bu karşılaşmanın bir anlamı var. Jung şöyle der, ruh, zihinden önce tanır. Yani gerçekten önemli insanlar dışarıdan sana gelmez, içeride uyanırlar. Bu tür duygu gösterişli değildir. Ne kalbin çılgın çarpışı ne bedenin arzusu, daha çok sessiz ama kararlı bir hatırlayış. Sanki o kişiyi başka bir düzlemde, başka bir gerçeklikte önceden tanımıyormuşsun gibi. Bilinç dışı, psişene derinlemesine kazınmış deseni tanır. Bir arketip hayat bulur. Kendinden yitirdiğin bir parça, şimdi bir başkasının gözlerinden sana geri bakar. Jung'un öğretisine göre böylesi bir bağ akılla değil, ruhla başlar. Bu yüzden en güçlü bağlar ilk anda insanı afallatır. Mantıklı değildir. Zamanlaması yoktur. Ama yine de içinde sarsılmaz bir mevcudiyet taşır. Sanki bütün hayatın o ana kadar gelmiş ve şimdi inandığın her şey sorgulanmaya başlamıştır ama korku değil, derin bir sükunet hissedersin. Gerçek sevginin işaretleri her zaman belirgin değildir. Dış dünya onları haykırmaz, iç dünyan alçak bir sesle fısıldar, bu insana dikkat et. Nedenini bilmezsin. Kelimesi yoktur. Gerekçesi yoktur. Yalnızca his vardır. Ve bu his, bilinç dışının çağrısından başka bir şey değildir. Geçmişe değil, ruhuna ait bir hatıra. Tanıman gereken biri değil, tanıyıp hatırlaman gereken biri. Bu yüzden bu, alışıldık bir aşk hikayesi değildir. Mükemmel partner anlatısı hiç değildir. Daha derindir. İçindeki katmanları yerinden oynatan bir şeydir. Sorgusuz sualsiz tanıdık gelen. Ve bir zamanlar birine karşı böyle hissettiysen, belki de şimdi anlamaya başlıyorsun, bu yalnızca bir his değildi. İlk işaretti. Birinin hayatına tesadüfen değil, sebeple girdiğinin ilk işareti. Her ilişki sözle başlamaz. Bazı insanlarla konuşmana gerek kalmadan, varlıklarının derinden seni etkilediğini hissedersin. Bilinmeyen ama kadim bir dille cevap verir. Sesi yoktur, yine de duyarsın. Hareketi yoktur, yine de dokunur. Bu tür rezonans sempatiye değil, bilinç dışının taşıdığı kadim bir hatıraya dayanır.
Carl Jung'a göre bu karşılaşmalar, çoktan unuttuğumuz ama asla yitirmediğimiz yanlarımıza dokunur. Karşındaki insana bakıp, bugüne dek bilmediğin bir şeyi aniden hatırladığında, bu tesadüf değildir. Anima ile animusun oyunudur. İçinde, öteki cinsiyete dair, dişil ya da eril, bir iç imge yaşar ve ruhunun neye rezonans vereceğini bu imge belirler. Bu arketipe cevap veren biriyle karşılaştığında, rezonans derin, açıklanamaz ve kaçınılmaz olur. O anda sevdiğin kişi değil, sende uyandırdığı şeydir. Bu bağ her zaman rahat değildir. Çoğu kez ürkütücüdür. Çünkü kontrol edemezsin. Neden böyle hissettiğini bilmezsin. Ama yine de oradadır, çekim, mevcudiyet, ötekinin sende taşıdığı ağırlık. Herkes sende bunu uyandırmaz. Sık görülen bir şey değildir. Ve olduğunda görmezden gelinemez. Çünkü ruh yalan söylemez, sadece uzun süre sessiz kalmıştır. Öyleyse gerçek sevgi, karşındakini ne kadar tanıdığınla ilgili değildir. Her şeyin kusursuz olup olmamasıyla da ilgili değildir. İçinde yıllardır sevmeyi unuttuğun yanını ne kadar uyandırdığıyla ilgilidir. Rezonans, iki kişi arasında değil, iki iç dünya arasında gerçekleşir. Bilinç dışı bilinçle buluşur ve ilişki yüzeyde değil, derinde doğar. Bu ikinci işarettir. Ötekinin varlığı talepkar değilse, gürültülü değilse ama derin bir tanıdıklık uyandırıp kelimelere sığmayan bir şeyi canlandırıyorsa ve bunun önemli olduğundan eminsen. Rezonans o vakit yanıt değil, çağrıdır. İçeriden bir yerden gelen bir yankı. Böyle seslenen birini görmezden gelemezsin. Çünkü o dışarıdan gelmez. İçinden doğar. Çoğu insan sevgiyi eksik parça gibi arar. İçindeki kırığa tam oturacak bir kalıp gibi. Beni sen tamamlıyorsun derler. Ama Carl Jung uyarır, böyle ilişkiler gerçek sevgiye değil, yansıtmaya dayanır. Biri seni tamamladığında, çoğu kez onda gerçeği değil, görmek istediğini görürsün. Bir rüyayı. Bir kaçışı. Bir beklentiyi. Gerçek sevgi, yaralarını yamamak için gelmez, onları nereye sakladığını gösterir. Öteki seni tamamlamaz, aynalar. Ve ayna her zaman güzel değildir. Bazen acıtır. Bazen utandırır. Ama tam da bu yüzden kıymetlidir. Çünkü gösterdiği şey illüzyon değil, özünün gerçeğidir.
Belki çocukluğundan beri sakladığın yanlar yüzeye çıkar. Acılar, tepkiler, gölgeler. İlişki bunları yaratmaz, yalnızca görünür kılar. Jung'a göre her karşılaşma farkındalık için bir imkan taşır. Ama yalnızca gerçek sevgi bu derinliği göze alır. Rahatını değil, uyanıklığını isteyen sevgidir bu. Sadece okşamaz, sarsar. Yaralamak için değil, uyandırmak için. Böyle bir ilişkide öteki, hayatının dekoru değildir, içinde uzun zamandır görünmek için bekleyen şeyi harekete geçirir. Ve bu olduğunda bir şey dönüşür. Artık mesele, o kim değil, ben onun yanında kimim olur. Onay peşinde koşmazsın, çünkü ne hissettiğini bilirsin. Güvence aramazsın, çünkü kesinlik içinizde doğar. Sensiz yaşayamam diye değil, seninle birlikte, sensiz uyuyan yanlarım bile hayat buluyor diye kalırsın. Bu üçüncü işarettir. Sadece mutlu eden değil, görünür kılan ilişkidir. Senden başka biri olmanı istemez ama kim olduğunu gösterir. Ve ötekinin tuttuğu aynaya bakacak cesaretin varsa, yalnız onu değil, kendini de daha iyi anlarsın. Her ilişki seni sakinleştirmek için gelmez. Bazı insanlar önce huzur değil, kargaşa getirir. Seni incitmek istedikleri için değil, varlıklarında bugüne kadar ördüğün bütün duvarlar, savunmalar, roller, maskeler çöktüğü için. Carl Jung'a göre bu ilişkiler en derinleridir. Çünkü konforu değil, dönüşümü ararlar. Varlığı, sakladıklarını daha fazla saklamana izin vermeyen biriyle karşılaştığında korkabilirsin. Kendimi kaybediyorum diyebilirsin. Oysa hiçbir şeyi kaybetmiyorsun, yalnızca artık sana hizmet etmeyen katmanlar dökülüyor. İlişki yıkmaz, açığa çıkarır. Ve açığa çıkan sensin. Daha derin, daha gerçek, daha savunmasız. Jung'a göre gerçek sevgi çoğu kez krizle başlar. Kötü olduğundan değil, güçlü olduğundan. Çünkü ruhun yalnızca kabul etmez, onda yeniden doğar. Ve doğum acılıdır. Eski kalıplar, beklentiler, alışkanlıklar ölür ki yeni bir şey doğabilsin. Bu dram değil, ritüeldir. Felaket değil, inisiyasyondur. İllüzyonlarından vazgeçmeye hazır olan geçebilir. Bu yüzden herkes böyle bir ilişkide kalamaz. Birçoğu güvenli, yüzeysel bağlara geri kaçar. Ama kalan kişi yalnız ötekini seçmez, kendi gelişiminin yolunu da seçer. Çünkü bu ilişki sorunları çözmekten çok, içindeki soruları büyütür. Ve sen kendini yeniden kurarken sessizce yanında durur.
Bu dördüncü işarettir. Sakinleştirmeyen, sarsan, önce huzur değil, dürüstlük getiren sevgidir. Ve bu ateşte kalacak cesaretin varsa, olduğundan daha fazlasına dönüşürsün. Çünkü bu yalnız bir ilişki değil, içsel dönüşüm mekanıdır. Çoğu insan aşkın acı demek olduğuna inanır. Gerçek ilişkilerin kavga, drama ve yeniden başlardan örüldüğünü sanır. Oysa Carl Jung farklı görür. Gerçek sevgi fırtına değil, içsel bir hareket, seni tüketmeyen, dolduran bir akıştır. Birine gerçekten bağlandığında tükenmezsin, daha canlı hissedersin. Bu tür ilişki sürekli kanıt istemez. Manipüle etmez, durmadan sınamaz. Sürekli önemli miyim, doğru mu yapıyorum, kalacak mı soruları yoktur. Sevgi burada kanıtla değil, varlıkla çalışır. Teki, korkularını dağıtmak için değil, onları çoktan aştığınız için oradadır. Böyle bir ilişkide maskelere gerek yoktur, gösteri yapmana lüzum yoktur. Bu yüzden kolaydır, yüzeyde değil, ruh seviyesinde. Kolaylığı derinsizliğinden değil, oyunsuzluğundandır. Teki, zayıflıklarına karşı kullanmak için değil, zorladığın savunuları bıraktığında yanında olmak için oradadır. Ve işte bu özgürleştirir. Jung der ki, ruh, neyin gerçek olduğunu hisseder. Beden, arı olmayan şeye gerilimle karşılık verir. Bir ilişkide sürekli tükeniyorsan bu sevgi değil, ruhun itirazıdır. Gerçek sevginin ardından yatağa bitap düşmezsin, sessiz bir huzurla başını koyarsın. Çünkü bilirsin, savaşmadın. Yalnızca vardın. Bütünüyle, dürüstçe, açıkça. Bu beşinci işarettir. Senden eksiltmeyen, geri veren ilişkidir. Sözleriyle değil, mevcudiyetiyle. Sürekli gerilim değil, berrak bir enerji akışı vardır. Sevgi gerçek olduğunda, doğru yerde olup olmadığın soru olmaz. Bedenin bilir, ruhun bilir ve sessizlik bile cevaba dönüşür. Bazı anlar vardır, dünya farklı davranır. Şeyler fazlasıyla yerli yerine oturur, esrarengiz biçimde bağlanır. Carl Jung buna senkronisite der, dış olaylarla iç yaşantıların nedensizce ama anlamlı biçimde çakışması. Bu anlar çoğu kez, yalnız hayatına değil, ruhuna da giren biriyle karşılaştığında belirir. Bu sıradan bir tesadüf değildir. İyi zamanlama hiç değildir. Daha fazlasıdır. O her şeyin bu karşılaşmanın olmasına yardım etmek ister gibi göründüğü andır.
Dünya sanki işaretler yollar, evren, dikkat et. Bu önemli der. İşte tuhaf bir his, tekrar eden bir sayı, normalde hiç gitmediğiniz yerde denk geliş. Bunlar yalnızca olaylar değildir, mesajlardır. İlişkiyi böyle senkronisiteler sardığında görmezden gelmek mümkün olmaz. İnanmasan bile ruhun bir yerlerde tanır, burada alışıldık gerçekliğin ötesine taşan bir şey oluyor. Öteki yalnızca insan değil, anahtara dönüşür. Sadece bağ kurduğun değil, sanki çağrıldığın biridir. İçinde önceden başlamış bir şey, bu karşılaşmada şimdi ete kemiğe bürünmüş gibidir. Jung'a göre bu olaylar tuhaflık değil, hayatın daha derin düzeninin tezahürleridir. Bilinç dışının dış dünyayla konuşmasıdır. Düşle gerçek arasındaki sınırların incelmesidir, başka bir ritmin işlemeye başlamasıdır. Zaman yavaşlar, mevcudiyet yoğunlaşır, her şeyin tam yerinde olduğunu hissedersin. Sen de, o da. O altıncı işarettir. İlişki yalnızca anlaşılır değil, açıklanamaz biçimde kusursuz göründüğünde. Sanki yaşamın şimdi, tam da bu tek karşılaşma olabilsin diye böyle akmış gibi. Bu kanıt değildir, hatırlatmadır. Her şey tesadüf değildir. Gerçek sevgi her zaman açıklanamaz ama her zaman hissedilir. Birçok kişi sevginin gerçek olduğuna, bütünüyle bir olup sınırların kaybolduğunda inanır. Nerede sen bitiyorsun, nerede o başlıyor bilemediğinde. Oysa Carl Jung'a göre bu sevginin en derin hali değil, benlikten vazgeçmenin gölgesidir. Çünkü gerçek ilişki seni yok etmez, çözmez, sana geri getirir. İçinde kaybolmazsın, onun aracılığıyla yerine varırsın. Eksikliğini doldurmak için gelmeyen, zaten bütün olduğunu görmene yardım eden biriyle karşılaştığında, ilişki yeni bir anlam kazanır. Birine muhtacım, dan onunla güzel ama onsuz da var olabilirim, dönüşür. Bu sevgi başkasına bağımlı değil, içinden doğar, bu yüzden berraktır. Sahip olmak ya da hükmetmek istemez, yalnızca var olmak ister. Jung bireyleşme sürecinden söz eder, insan, gölgelerini, bastırmalarını, iç çelişkilerini tanıyıp bütünlediğinde gerçek kendisine adım adım yaklaşır. Böyle bir ilişki bu süreci engellemez, katalize eder. Öteki rakip ya da sığınak değil, ayna ve yoldaştır. İçindeki hakikati gizlemek yerine güçlendiren biri. Bu sevgi acele etmez. Dayatmaz. Alan açar. Nefes aldırır. Ve bu arada oradadır, zorlamadan, tutarak. Böyle bir ilişkide sığmak için küçülmen gerekmez, yetmek için fazla görünmen de.
Olduğun halinle yeterlisin ve bu fark ediş, tutku sandığın pek çok aşktan daha özgürleştiricidir. Bu yedinci işarettir. Öteki senden bir şey eksiltmez, kim olduğunu hatırlatır. Onun içinde kaybolmazsın, yavaş yavaş kendine dönersin. Ve bu sevgi yalnız güzel değil, gerçektir. Çünkü yalnız birlikte olmanın ne demek olduğunu değil, nihayet kendin olarak var olmanın ne olduğunu da gösterir. Bazı karşılaşmalardan sonra artık aynı kişi olmazsın. Biri hayatına girer ve onunla birlikte bir çağrı da gelir. Gürültülü değildir. Buyurgan değildir. Yalnızca içeride, derinde şöyle der, bu ilişkiye bak. Bildiğinden daha fazlası olabilir. Yine de çoğu insan yüz çevirir. Çünkü gerçek sevgi yalnız güzel değil, ürkütücüdür de. Değişim getirir. Değişmekse asla rahat değildir. Carl Jung'a göre gerçek sevgi bir duygu değil, bir karardır. Önce ötekini değil, kendi gerçeğini seçtiğin derin bir iç hareket. Kendine sadık olduğunda gerçekten bağ kurabilirsin. Ama hala hayallere tutunuyor, illüzyonların peşinde koşuyorsan, ilişki yalnızca eski kalıplarını tekrarlar. Ve gerçekten senin için gelen kişi, sessizce çekip gider. Bu yüzden en büyük soru, o mu gerçek olan, değil, sen gerçek sevgiye hazır mısındır? Onun gördüğü gibi kendini görmeye hazır mısın? Savunmalarını, geçmişini, maskelerini bırakmaya hazır mısın? Çünkü sevgi acımaz ama iyileştirir. Şımartmaz ama özgür bırakır. Ve bu özgürlük dışarıdan gelmez. İçinden doğar. Gerçek ilişki tüm sorularına yanıt vermez. Ama daha iyi sormanı sağlar. Sorunlarını çözmez ama hakikati yeniden inşa etmeye başlamana yardım eder. Güvenlik vaat etmez ama sahicilik sunar. Ruhunun derinde özlediği şey de budur zaten. Mükemmellik değil. Yanında nihayet kendin olabilmek. Bu sekizinci işarettir. Sevginin sana olmadığı, senin ona izin verdiğin gerçeğini fark ettiğinde. Ve artık seçmekten korkmadığında. Çünkü bilirsin, bu seçim yalnızca ona dair değildir. Nihayet uyanmana dairdir.